Yeter artık, bu kadar yaşadım. Bana yaptıklarının hesabını canınla ödeyeceksin.
Sona geldin Osman. Seni devletinle birlikte tarihe gömeceğim.
Eğil bu ok. Cümleniz geçse de beni asla yıkamazsınız.
Önümde diz çökeceksin Osman.
Küffara diz çökmem. Yalnızca diz çöktürürüm.
Saldırın!
Nereye kaçarsın? Kızıl şeytan.
Kalmak isterdim ha Bala. Ama sana büyük en büyük acıyı yaşatmak için gidiyorum. Askerler gebertin!
Dur Poena. Şimdi değil.
Çıkar.
Poena. Osman! Sofya kaçar!
Vurdum Osman'ı. Vurdum teyze. Neden kaçıyoruz ki? Şimdi öldürelim onları.
Poena, kalabalıklar. Senin canını tehlikeye atmam.
Teyze hayır.
Poena, en savunmasız anlarında intikamımızı alacağız.
Tüneli kesin bulurlar. Burada öldürelim onları.
Merak etme. Ama arkamızda gelirlerse bu felaketler olur. Hadi. Hadi.
Bala, bir tünel olmalı. Başka türlü çıkamazsın. Orhan sendeler. Nasıl etmesin bana. Hayır.
Demek buradan kaçtınız ha.
Yanına birini götürdü. Ama göremedim.
Hiçbir yere kaçamayacaklar, sıkıştıracağız onları.
Neden durduk teyze?
Peşimizden gelenleri var. Ama bilmiyorlar ki burası benim yerim. Haydi boyuna. Tünel yıkılacak.
Tazı gibi kaçmış iblis. Gözden kaybolmuş.
Cehennemin dibine gitseler de bulacağız.
Neden dururuz? Elimizden kaçar.
Dur, burada bir koku var.
Kaç!
Anacığım! Haydi! Geçtim abi! Haydi! Kardeş haydi, haydi!
İyi misin?
İyi, İyiyim bala sen.
İyiyim.
Bey! Ana! Bey! Anaymış! İyi misiniz?
İyiyiz.
İyiyiz, merak etme. Burası çökecek! Çök! Haydi! Haydi!
Tüneli evvelden tuzaklamışlar beyim. Sofya it. Aklı şeytan gibi çalışır. Mutlaka başka bir plan oluyor.
Beyim, yaranın kanaması artar. Ağlamam gerek.
Ah.
O yarı beyime ne eder? Göğsüne açılmış bir nişandır sade.
İyi, merak etmeyin, iyi.
Tapınaktaki küffarların cümlesini öldürdük beyim. Ama o soysuz köpek Lukas. O kaçtı. Patlamayı duyan da koşup hemen buraya geldik.
Gayrı alacak fazla nefesi kalmadı. Onun da kellesi yakındır. Haydi obaya gideriz. Sofya'da, Lukas'ta. İkisinin de kellesi düşene kadar. Gayrı bize uyku yok. Haydi gideriz.
Şu dökülen kanım şahit olsun ki Osman, çocukları, hepsi, hepsi Sofya. Bu topraklardan silinip gidene kadar ben ölmeyeceğim. Sana yemin ederim ölmeyeceğim.
Bu Osman'ın bizde açtığı son yara, Lukas. Bir daha olmayacak.
Çok yaklaşmıştım. Öldürecektim Osman'ı da, Bala'yı da. Neden teyze? Neden?
Boyuna. Boyuna. Minik kuşum. Ne dedim? Senin için, canın için. Yüzünü görmediler değil mi?
Görmediler. Osman'ı vurdum teyze. Eğer tek bir ok daha atabilseydim o ölecekti.
Gel.
Yapacaksın. Yapacaksın.
Onları çok daha yakınlarına girip öldüreceksin.
Zamanı geldi. Oyunumuz başlıyor.